Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde kavurmalı patlıcan var. Tek tek kızartmadan kolayca yapabileceğiniz bir tarif. Haydi yapılışına geçelim. Yarım kilo doğranmış kuşbaşımızı tenceremize alalım. Ocağımızı orta ateşte açalım. Etimiz suyunu bırakmaya başladı. Altını gür ateşte açalım. Suyunu çekinceye kadar kavuralım. Etimiz iyice suyunu çekti. Kavrulmaya başladı. Bu aşamada tuzunu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Biraz daha kavuralım. 2 su bardağı sıcak su ilave edelim. Kapağını kapatalım. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika pişirelim. 1 kilo alacalı soyduğumuz patlıcanımızı birer parmak arayla doğrayalım. Tabanına kadar kesilmemesi için yanlarına yükselti yerleştirelim. İçine 1 yemek kaşığı tuz attığımız suyumuza batıralım. Üzerine bir tane tabak kapatalım. Patlıcanımızı kurulayalım. Isınan yağımızın içine atalım. Çevirerek kızartalım. Patlıcanlarım kızardı. Bir peçetenin üzerine alıyorum. Bu arada etim de pişti. Patlıcanımız kızardıktan sonra tavamızdan yağımızı alalım. İçine 3 tane rendelenmiş domates yapalım. Kavuralım. Yemeğimizi pişireceğimiz tenceremize bir tane yemeklik soğan alalım. 2-3 yemek kaşığı yağ yapıp üzerine biraz tuz yapalım. Soğanımızı kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın içine kavurmalarımızı şöyle bir bırakalım. Karıştıralım. Ocağımızı kapatalım. Patlıcanlarımızı doğrayalım. Etimizin üzerine bu şekilde yerleştirelim. Patlıcanlarımızın üzerine kavurduğumuz domatesimizden yapalım. 2 diş sarımsağımızı doğrayalım, üzerine yapalım.
Biraz tuz, biraz karabiber. Etimizin suyunu en üstünden dökelim. Kapağını kapatıyorum. Yaklaşık yarım saat kısık ateşte pişirelim. Patlıcanımız pişti. Ters çevirerek çıkarttık. Üzerine biraz maydanozla süsleyelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.